Arkadaşlar merhaba. Sayas'ın bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekli değil bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Ama yine her şeyimiz çeyreklik arkadaşlar. Biz öyle bakıyoruz olaya. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Yani şirket randımanla çalışabiliyor. Net borç yok. Kasada para var. üç milyon da artmış. Kasadaki para şu anda yüz elli milyon bir fazlalık var. Döviz pozisyonu üç yüz altmış altı milyon arkadaşlar. O da öz kaynakların yüzde altmış beş nokta dokuzuna denk geliyor. E, dövizin hareketi yukarı hareketi illaki etkiler ama döviz de çok fazla bir yere gitmedi arkadaşlar. Nakit akışında problem yok. E, yatırım yapmış mı bakalım rutin dışına çıkan. Evet, rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor arkadaşlar ama bunu kendiniz inceleyin. Stok alımından kaynaklanmış olabilir veya gerçekten yatırım yapmış olabilir. Şu anda stoklar yüzde yetmiş iki nokta seksen sekiz artmış. Evet, esas meselemiz burası arkadaşlar, faaliyetler. Şimdi hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde üç yüz yetmiş bir e, hasılat yaparken şu anda bu oran seksen altı nokta üçe gerilemiş arkadaşlar. Favök'e bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde seksen dokuz nokta beş oranında FAVÖK üretirken şu anda bu oran on üç nokta yedi gerilemiş. Net kâra bakalım. Net kâr geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yirmi iki nokta beş net kâr üretirken şu anda negatif, yani zarar etmiş. yirmi bir nokta iki oranında. Son yedi çeyreğin biz şu anda kontrol ettiğimizde hiç zarar açıklamamış. İlk kez bu çeyrek zarar açıklamış arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım ne olabilir, nereden gelebilir zarar. Ee, Evet, sanırsam büyük ihtimalle enflasyon muhasebesinden kaynaklanan bir zarar oluşmuştur arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar çeyreksel olarak e, enflasyon muhasebesi dahil yüzde yüz kırk üç, yüz nokta kırk üç oranda bir değerlendirmesi olurken şu anda bu oran kırk iki nokta yirmi bire e, gerilemiş arkadaşlar.
Çeyreksel öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek ile yüzde yüz yirmi iki nokta dokuz büyürken şu anda yüzde yirmi bir büyümüş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zaman üç yüz kırk bir büyürken şu anda yetmiş sekiz nokta dörde gerilemiş. Bunun sebebi tabii geçen yılın büyük olmasının sebebi yani enflasyon muhasebesinden kaynaklanıyor. Fiyat hareketine bakalım. yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyatı sekiz seksen dokuzmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde üç, yüzde yedi yüz üç giderken fiyat biraz daha ondan ön planda koşmuş. sekiz yüz yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, e, gitmiş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı sekiz yetmiş dörtmüş. Şu anda elli beş yetmiş iki. Ee, en düşüğünün yaklaşık altı nokta otuz sekiz katı arkadaşlar. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır yetmiş beşmiş. Şu anda on iki sıfır yedi. O da yaklaşık on altı nokta on kat yukarıda. Halka açıklık oranı elli dört doksan bir. İdeal bir rakam bence. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de altmış bir lira altmış bir virgül altmış olmuş. Fiyat hareketine bakarsak e, zirve fiyatımız yüz kırk dört yirmiymiş. Zirvesinden yüzde otuz dokuz nokta yetmiş aşağıda. Bir önceki çeyrek bilançoda yüz dokuz liraymış. Oradan da yüzde yirmi aşağıda. yüzde on beşte enflasyon olsa yüzde otuz beş bir çeyrekte yatırımcısına zarar vermiş fiyat olarak arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu: defter değerimiz ne kadar sürede fiyata ulaşır mevcut büyümeyle? Ee, o da dört nokta üç yıl, yani elli iki ay. Bu elli iki ay biz ne diyoruz buna arkadaşlar? Hava parası diyoruz. Ve bu süre çok uzun. Çok uzun. Biz neden şu andaki seksen altı doksan beş elli iki ay sonra mevcut büyümeyle elli iki ay sonraki öz kaynak arkadaşlar, biz onu satın alıyoruz. Geleceği bilinmezi alıyoruz yani. Onu size söyleyeyim. Bu donmamış, doğmamış çocuğa don biçmek. Arkadaşlar ben öyle söylüyorum. Bu böyle bir şey çıkınca. Şimdi diğer bir ölçümüze geleceğiz. Ee, şirketin öz kaynakları, yani birim başına düşen öz kaynağı, defter değeri, onu, e, onunla faiz ve enflasyon getirisini kıyaslayacağız. Burada defter değerimiz yedi yirmi, onu mevcut yıllık büyümeyle çoğaltırsak yetmiş sekiz nokta dört oranında bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız beş altmış beş olacak. Peki bu beş altmış beşi kazanmak için bir şirkete ne veriyoruz? seksen altı lira doksan beş kuruş. Bu seksen altı lira doksan beş kuruşu şirkete değil de yüzde elli bir ile faize koysak kırk dört lira otuz dört kuruş, yine bu seksen altı doksan beşi Herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan kaynaklanan getirimiz ne olacak? kırk altı lira doksan beş kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam sekiz nokta otuz iki katı. Bu ne demek? Şirkete yatırsan bir lira kazanacaksan, enflasyon veya faize yatırırsan sekiz lira otuz iki kuruş kazanacaksın. Bu nedenle ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış diyoruz. Israrla burada kalırsan beş altmış beş kazanırsın. Evet, doğrudur ama paran enflasyona karşı çatır çutur erir. Şimdi <clears throat> efendim bunun e, en büyük sorunu ne? Defter değeri büyüme, fiyat ilişkisi. Bunlar birbirinden kopuk arkadaşlar. Birbirini desteklemiyor. Şunu iddia edebilirsin. Şirket gelecekte yatırım yaptı. Öz kaynaklar çok büyüyecek. Evet, matematiksel olarak bu kadar büyürse bu fiyatta doğru olur arkadaşlar. Eğer bu kadar büyüyecek bir şirket bulursanız gördüğünüz gibi şirketin getirisi yükselecek. Enflasyonla eşit olacak. O zaman da seksen altı lira doksan beş kuruş e, onun gerçek değeri olacak. Biz de bunu kabul edeceğiz. E, ona göre konuşacağız. Bunun olacağını düşünüyorsanız doğru yoldasınız. Bunun olacağını düşünmüyorsanız bütün değerler de kötü gidiyor. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Fiyat burada olsaydı evet, yine dengede olacaktı değil mi? Şirketin getirisiyle o parayı on kırk beşi enflasyona yatırdığınızda şirketin getirisi de eşit olacaktı. Bu da ikinci bir denge noktası. Peki biz hangisine yakınız arkadaşlar? Şirketin yüzde altı yüz elli bir nokta dokuz büyüyeceğine dair herhangi bir işaret var mı? Yok. Bütün veriler iyiye gitmiyor. Kötüye gidiyor. O zaman ikinci kısma ortağız. Bu şişen fiyatların geri gelmesi. Bunun başka lamıcumu yok. Ama işte on kırk beş olur mu olmaz mı onu ben bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir iddiam yok. Matematik böyle söylüyor. Ya, matematik söylüyor. Ben söylemiyorum. Dolayısıyla pazartesi açılışta şirket buradan yukarı da gidebilir, aşağı da düşebilir. Bu benim problemim değil. Ben bununla ilgilenmiyorum. Yani ben hiçbir şeye gitmez demem. Yarın giderse ya vay gitti falan. Benim hiç umurumda değil. Gidebilir. Çünkü biz bir şeye gitmez demeyiz ki, etmez deriz. Borsada fiyatlar e, illa böyle ederle falan oluşmuyor. Başka faktörler de var e, arkadaşlar. Ama her şey ama her şey mutlaka kendi değerini bulur eninde sonunda. Bu çeyrek bulmaz, bir sonraki çeyrek bulur, bir sonraki çeyrek bulur. Ama her şey mutlaka kendi değerini bulacak. Bunun başka lamıcumu yok. Yani bu doğanın tabiatı böyledir. Her şey değerine çağırır kendini. <clears throat> Dediğim gibi fiyatın ne olacağını bilmiyoruz. Bilsek zaten biz de gider sekiz liradan alır, yüz kırk dört liradan satardık. Böyle bir marifetimiz yok. Bunu alsatçılar, traderlar yapabilir. Ama bir değer yatırımcısı asla böyle bir şeyin içine girmez. Ve değerin üstünde fiyatlanan hiçbir hisseye de gidip girmez.
Değer yatırımcısı ne alır satar? Değer sat, alıp satar. Fiyat alıp satmaz. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiri, yani faiz ve enflasyona olan korelasyonu çıkan, sonucu çıkan rakam değerdir arkadaşlar. O da şu anda matematik on kırk beş olduğunu söylüyor. Evet, dolayısıyla ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın. Bu senin bileceğin iş. Sonuçta tuşlara sen basıyorsun. Birileri bunu götürebilir. İnanıyorsan e, sıkıntı yok. Yani böyle bir şeye inanıyorsan problem yok. Ee, sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla dediğim gibi biz e, olmamışı alternatif getirinin çok çok altında bir getiriye sahip olduğu için olmamış diyoruz. Ama fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz. Olmamış ee, arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Neslihan!